burada. Nedeksi başkan burada. Derneğin üstüne, milletin üstüne, derneğin kapısına kilit vurulmuş. Bu millet bunu hak etmiyor. Ama bu milletin de öfkesini kimse kabartmasın.
Haklısın.
Bunu da altını çizerek söylüyorum. Bu işleri zorla tırmandırmasınlar. Kimsenin babasının çiftliği değil. Burası eğer Ahıska Türkleri Derneği yazıyorsa milletin derneğidir. Millet de buraya girmesiyle hakkıdır. Eğer yok birileri ben kendi malikimi görüyorsa şu tabelayı değiştirip ne yazıyorsalar yazsınlar, ne yazıyorsalar yazsınlar, öyle şey yapsınlar.
Mehmet Taş yazsın oraya, Mehmet Taş.
Ayıptır. Milleti kandırmasınlar. Bizim Mehmet Taş'la işimiz yok. Hastadı diye duyduk. Geçmiş olsun. Zaten Mehmet Taş başkan değilmiş. Osman Bey başkan. Ben Rüstem Hoca ile görüştüm. Rüstem Hoca'nın pardon özür dilerim. İsmail Hoca ile görüştük. İsmail Hoca'nın sözüydü. Ben pazar günü toplayacağım demişti. Söz vermişti. Yemin etmişti. Video kayıtları var alt elimizde. Ama ne yazık ki İsmail Hoca'yı da yazık edecekler burada. Bir bilim ilim insanı da burada yazık edecekler. Onu da söylüyorum. Şimdi herkes vicdanına elini koysun. Millete hizmet edilen kapının üstüne kilit vurulur mu?
Sakın hiç vurulmaz.
Hem de bile bile ki hangi vakitte biz geleceğiz.
Hiç. Vurulmaz. Vurulmaz.
He? Vurulur mu? Kilide bakın.
Sadece bir kimselerin suçu olduğu kadar ondan o zaman vurulur.
Onu da söylesin ki neden kapattı?
Bu kapanma nedendir?
He.
Bu dernek milletin değil midir? Yardımlaşma derneği değil midir?
Kapanmamış, çalışıyor olay. İstol, stol, kazan, mazan her gün gidiyor geliyor.
Buradan amcalarımız söylüyor. Buradan stolları, stulları, malzemeleri kiraya veriyormuşlar.
Ha? He?
Bunun muhasebesini kim tutuyor? Bunun şeysini kim tutuyor?
Osman Hoca.
Yazıktır, günahtır. Bu millete bu zulümü yapmasınlar.
Osman tutuyor. Sana kazan gerek oldu, istol gerek oldu. Telefon eden giden anahtarını alın, gelin açın. Arabaya basın götürün, getirin gene kapadı. Kendi gelmiyor ki buraya.
Öyleyse araya onu ki kazan lazım. Gelsin buraya.
Hemen gelir, hemen gelir.
Bakın ben yönetimden İsmail Hoca, İsmail Aziz'i aradım. Ya yarım saat önce görüştüm kendisiyle. Dönecektiler. Şimdi de sizin yanınızda aradım, dönmediler. Biz açıklamamızı yapıp hani diyormuşlar ki nerede üyeler? Bakın üyeler burada. Gençler şöyle bir çekilseniz sevinirim.
Ya böyle görsene.
Böyle gelen olay yolda
Çık abi.
Yani geçin hele ulan.
tutun böyle.
He, üyeler burada.
Yazılmış şeyler görün.
He, üyeler burada.
Ha, yazılı olan.
Yani bu dosyalar, üyeler burada.
Evet.
Bunu koysana şimdi. Üyeler burada. Bütün
Görsene.